Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle video çekeceğiz. Ee, yani biz sizinle video çekeceğiz.
dört saat.
Ee, dört saat çadırda kalacağım. Ablalarımla düzeltmişim bunu.
Bəli.
Ee, başlayalım. Arkadaşlar bilmiyorum ne kadar kalacağız. Başlayalım. Gel. Bakın çadırımız böyle. Bakın çadır böyle böyle. Özümüz düzeltmişiz. Buradan Yusuf e, Yusuf'un kanalına abone olmayı ve benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Unutmayın.
Yəqin bilirsiniz ki, Yusuf kimdir?
Buradan məni tanıyanlara salamlar göndərirəm. Beşini salam. Sağ olun. Başlayaq, başlayaq. <laughs> Saçlan mən şöyle. Başlayaq. Yusufə, sonra məni tanıyan ə, bütün məhəllədəki uşaqlara salamlar göndərirəm. Başlayaq. Öf. Öf. Arkadaşlar dört saat kalıyor.
Evet.
Saat. Saat.
Arkadaşlar City'den bardağımızı getirmeyin buraya.
Dörttü. Arkadaşlar bezdim ya. Yusuf, Allah hakkı bezdim. Tam bir bıktım lan. Bıktım. Ee, buradan Türkiye arkadaşlarıma, kardeşlerime salamlar gönderiyorum.
Selamlar. Harry!
Oh yeah.
Oh yeah!
Sağ olun, salamat kalın.